Merhaba arkadaşlar. Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır kazı kazan alıyordum ama video atmıyordum. Bugün iki tane altın gol aldım. Hemen kazımaya başlayacağım. Abone olursanız sevinirim. Hemen başlıyorum. Attın gol. Biliyorsunuz zaten, anlatmaya gerek yok bunu. dört atmışız. Kaç yemişiz? yedi yemişiz. Buradan bir şey çıkmadı. Bunları da alamadık. beş yüz lira. İkinci kol satır. dört atmışız. altı yemişiz. on bin lira varmış. Tabii ki alamadık. üç atmışız. Kaç yemişiz? yedi yemişiz. Buradan da bir şey alamadık arkadaşlar. Dördüncü maça geldim. Hemen kazıyorum. beş atmışız arkadaşlar. sekiz yemişiz. Çok güzel. yüz bin lira var diyor burada. Beşinci maç. iki atmışız. üç yemişiz. Altıncı maç. üç atmışız. altı yemişiz. Burada da ikramiye. üç atmışız. Yedinci maçta. iki yemişiz arkadaşlar. Evet, geliyor, bakıyoruz. Hep beraber. Ne kazandık? iki yüz lira arkadaşlar. Bir katı. Kupon bedeli çıktı. Bir sonraki sekizinci maça geçiyoruz. dört atmışız. beş yemişiz. Burada beş, iki bin beş yüz var. Son maç. dokuzuncu maç. beş atmışız. yedi yemişiz. Evet arkadaşlar, burada bir iki yüz liramızı aldık. Hemen gördüğünüz gibi diğer kupona geçiyorum. Şöyle düzeltelim şunu da. Burada yediğin golden mi başlayayım? Kaç yemişiz? yedi yemişiz. Burada kaç yemişiz? yedi yemişiz. Burada kaç yemişiz? sekiz yemişiz arkadaşlar. Arka arkaya burada üç yemişiz. Burada sekiz yemişiz. Burada altı yemişiz. Burada da yedi yemişiz. Burada dört yemişiz. Burada da dört yemişiz. Gördüğünüz gibi boyuna yemişiz. Buradan başlıyorum. altı atmışız. bir sıfır. beş atmışız. beşe yedi olmadı. altıya sekiz. Kazanabileceğimiz satıra geldik. Maç dört. Bakalım. iki verdi arkadaşlar. Görüyorsunuz. beş sekiz. beş altı. dört yedi. sekizinci maçta belki kazanabiliriz. Burada üç atmışız. Son maç. Burada da iki atmışız. Bakalım buralarda da var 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 var. Ama bir şey yok bize. Bir şey yakalayamadık arkadaşlar. iki üçü yakalayabilirdik. Yakalayamadık. Sağlık olsun. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Bol şanslar. Önümüzdeki videolarda buluşmak üzere.